Evet, pastamız geliyor. Pastayı sabah neden davet sofrasına uygun bulmadınız Gözde Hanım?
Bana çok basit ve hafif bir tatlı geldi. Aslında Magnolia dışında o da beş çayına uygun bir tatlıydı. O yüzden.
Gökçe Hanım? Dün Magnolia çok eleştirilmişti.
Yani
Bugün hala konuşuluyor görmüş olduğunuz gibi.
evet ama çok lezzetli buldular ve herkes, herkes yedi tatlımı.
Güzeldi gerçekten.
Yani ne kadar beş şeyi deseler de sonuçta beğenip yediler. Lezzeti önemliydi.
Peki siz Magnolia yapan biri olarak pastayı davet sofrasına uygun buluyor musunuz?
Lezzetini de beğendiler. Tabii ki de bulmuyorum. Ben kendim de zaten e, o zaman söyledim. E, ben sadece zamandan e, tedirgin olduğum için e, yaptım Magnolia'yı. Hani yetiştiremeyebilirim diye.
Peki bugün Sultan Hanım'a hak veriyor musunuz pasta yapması konusunda?
Tabii ki de hak vermiyorum. Sonuçta burada da kır- şey kek var. Yani o zaman şerbetli bir tatlı yapabilirdi.
Ben bir şey söylemek istemiyorum.
Ben zamandan tedirgin olduğum için.
Sen çok özür dilerim, niye hala ağlıyorsun?
Ben şeyi kabul edemiyorum o saçı.
Şimdi o kadar zaman böyle temiz olup olup da bir anda ekran önünde böyle bir şey olunca.
Gerçekten ben diskalifiye olmak istiyorum Kadir Bey.
Peki diskalifiye olunca ne olacak yani, kıl çıkması ortadan kalkacak mı?
Hayır, ben kendimi savunacak bir şeyim kalmadı yani.
Tam da şu anda zaten kılı konuşmuyoruz. Kıl konusu geride kaldı.
Olsun.
Biz kalan yemeklerimizi savunuyoruz. Sen şimdi kıl çıktı diye bütün yemekleri niye hiç sayıyorsun? Çorbandan bir şey çıkmadı. Tatlını daha bak yiyemedik. Önümüzde ara sıcağından bir şey çıkmadı. Yani bu programda insanlar öyle yemekleri, öyle masaları savundular ki ben savunurken böyle şaşırarak dinledim. Sen şu anda masanın arkasında durmuyorsun ama bak.
Ama onu tahammül edemiyorum Kadir Bey. Takıntım var onu. Ben onu görmeyi tahammül edemedim.
Hadi sen kaldır başını kalk. Olabilir insanlık hali. Yani şu an zaten kimse o lanet olsun bu masa nasıl masa demedi. Gökçe Hanım da kendisi de söyledi bak insanlık hali dedi. Olabilir, ekran karşısında izleyenler zaten senin akraban, eşin, dostun seni biliyordur. Yani hiç mi birimizin evinde illaki olmuştur yani.
Tabii tabii oluyor illa.
İnsanız sonuçta. Bak sen şimdi o e, kılı bahane edip bütün yemeklerini geriye atma, hepsine emek verdin. Bak şimdi Gökçe dün önümüze magnolia koydu. Magnolia'yı savundu. Beş çayı tatlısı dediler. Hayır dedi ama bugün o şu an senin pastanı beş çay olarak görüyor. Canlansın diye söylüyorum.
<laughs> Teşekkür ederim Kadir Bey. Beni gömdünüz.
Sultan, bu arada doğru söylüyorum.
Öyle düşünüyorsa öyle, bir şey demek istemiyorum.
E peki o zaman hadi afiyet olsun, tadına bakın, ne diyeyim de. Belki de ben bunu pazartesi günkü Sultan'a deseydim şu an masa yer yerinden oynuyordu. Gökçe beğenmedim, hemen bir çatal aldım bıraktım.
Ee, Kadir Bey, yorumumu yapayım mı? Söyleyeyim mi?
Buyurun buyurun.
Kremasını beğendim. Kreması güzel. Ama keki hayır. Kek kurumuş. Kuru bir kek.
Yani ıslak değil. Kuru bir kek. Kremasına bir şey demiyorum. Kreması gayet güzel.
Evet, kekin böyle olması mı gerekiyor? Kuru mu olmuş?
Yok, kekin olması gereken kıvam bu zaten. Islak ıslak olmuyor.
Yani bana çok kuru geldi.
Yok, olması gereken bu zaten.
Bu pandispanya mı, kek mi?
Zaten yağ gibi, evet, pandispanya.
Tamam, pandispanya bu şekilde olmaz. Pandispanya bastırdığımız zaman içeri girip tekrar geri çıkması gerekiyor. O yüzden sordum size pandispanya mı kek mi diye.
Zaten biz fırından çıkardığımızda sünger gibiydi. Hatta Kadir Bey de dedi sünger gibi bir kek olmuş.
Tamam. Pandispanya bu şekilde sert olmaz ama. Yani pastanelerde yediğimiz pastaların hepsi pandispanyadan yapılan kekler. Pandispanya bu şekilde sert olmaz. Bakın yine diyorum, kremasında hiçbir sorun yok tadında, e, lezzetinde ama keki olmamış.
Meral Hanım.
Bence kabarmadığı için kekimiz sertliğini veriyor. Çünkü hiç kabarıklık görmüyorum sanki. Kabartma tozu falan unutmuş olmayalım.
Hayır, iki tane koydum.
İki paket kabartma tozu var içinde. Bu arada pandispanya derken sizin bildiğiniz bu büyük yuvarlak derin pandispanyalar gibi ortadan bölmelik değildi.
Hı hı.
Cam tepsinin dibinde ince bir tabakaydı.
Kadir Bey, ben e, normalde zaten e, dün de menümde traliçe yapmadığıma çok pişmanım. Traliçe yapma, yapsaydım keşke. Pandispanya tabii ki de.
Biliyor muydum?
Size bu arada yarın yapıp inşallah ikramlık olarak getireyim.
Puan alamayacaksınız ama tabii ki de yeriz. Hiç sıkıntı değil.
Tabii ki de.
Yani trileçe bilen birinin magnolia yapması peki?
Tabii ki de. Yani e, yersiniz. Evet, e, zamandan tedirgin olduğum için.
Muhallebi pişirdiğin sürece keki fırına atardın zaten.
Ama dün zamandan dememişti.
Ah Kadir Bey, en büyük pişmanlığım zaten bu.
Dün Magnolia seçmemin sebebi bu ağır yemeklerin arkasına hafif bir tatlı tercih ediyorum demiştim.
Trileçe sizce ağır mı?
Tamam, o da aynı şekilde sütlü bir tatlı zaten.
Yok hayır.
Sütlü tatlı.
O da aynı.
E tamam, niye peki?
Yo, trileçe de hafif bir tatlı.
Hafif.
Yine söylüyorum, zamandan tedirgin olduğum için çünkü e, e,
Ama Meral burada haklı. Dün sana sorulduğunda zamandan korkuyorum demedin.
Dün öyle demediniz ama.
Hafif bir tat. E trileçe de hafifse aynı o zaman.
tabii tabii evet ama e, traliçenin aşaması ve uzun süreli.
Niye trileçe yapmadın?
O yüzden dolayı Magnolia tabii yetiştiremeyeceğinden tedirgin oldum.
Yetiştiremeyeceğinden mi korktun? E dün niye öyle bir şey söylemedin?
E kendi günüydü
Yani ben...
Söyle, e, aynen öyle Kadir Bey
söyler mi Kadir Bey?
Gökçe maşallah sen dün hiçbir şey söylememişsin, hiçbir şeyi dememişsin.
yani.
Sen bayağı dün farklı bir Gökçe'ymişsin yani.
E, ev sahipliğimi konuşturdum Kadir Bey, öyle söyleyeyim.
Yok, yarışmacılığını konuşturmuşsun. <laughs> Yani Meliha Hanım'a kurnaz dediler ama bence masanın kurnazı Gökçe gibi geldi bana.
Bence de.
Peki hadi bakalım. Meral Hanım beğenmedin mi? Allah aşkına net bir yorum yap.
Dedim kekini beğenmedim.
Kekini mi? Niye beğenmedi? Keki ne var?
Sert olduğu için. Çünkü şey yaparken bakın çatalımda bölemedim bile.
Ölümü gördü. Şu keke bir çatal batır.
Böyle kaldı bak.
Sert mi değil mi? Bari onu söyle.
Yok, ben hiç sertlik almadım.
Allah'ın adını verdim.
Nasıl sert diyorlar, şaşırdım yani. Ben bir tane ağrı kesici içebilir miyim? Kadir Bey, başım çok ağrıyor.
Tamam bir iç de gelsen. Tüh, kötü oldu. Peki afiyet olsun.
Beyaz, pardon beyaz çikolata derken üzerine rendeleme mi kastetmişti sunumunda?
Ha. Yok, muhallebi yaptı. Pastacı kreması yaptı. Onun içine iki paket falan ee, normal beyaz çikolata koydu. Toz krem şanti koydu. Bir de vanilya koydu. Peki afiyet olsun. Gözde.
Ee, ben tabağımı biraz <laughs> dağıtmış bulunuyorum. Yani çoğu yorumumu Gökçen de söyledi. Ben e, şöyle göstereyim Kadir Bey, bıçakla bile zor ayırdım kuruluktan.
Öyle söyleyeyim. E, muhallebisini evet ben de çok beğendim ama muhallebi dediğimiz gibi çok basit bir yapı. Yani çok uğraştı, beş on dakikasını alabilecek bir muhallebiydi. O yüzden maalesef ki ben beğenemedim.
Şimdi beş on dakika sürecek muhallebi diye mi beğenmedin yoksa tadı mı kötü de beğenmedin?
Hayır, tadını beğendim ama hani tatlısını beğenmeme sebebim çok uğraştırıcı bir tatlı değil. Keki hadi yine olsaydı belki beğenebilirim ama kekini bıçakla keserken de çok zor ayırıyorum. Keki yani o kadar ki kuru.
Bence abartıyorsun. O kadar zor ayılacak bir kek değil o yani.
Yani çok kuru geldi bana Kadir Bey.
Kek fırından çıktığında zaten tül gibiydi. İncecikti, yumuşacıktı. Üstüne de nereden baksanız bir buçuk su bardağına yakın süt döküldü. Hani daha fazla süt dökülseydi kek zaten çok inceydi de. Hani o kadar zor ayırıyorum diyebilecek bir tatlı ne bileyim.
İşte ben de biraz ya şöyle ne bileyim ilk ben bıçağı vurduğumda
Yani şu an bak. Yani bak şöyle bastırdığımda gayet de bak açılıyor.
ya ben ilk vurduğumda bana hani zor şöyle zor ayırdım. Hani bana göre yani ben bir tık daha böyle evet bir tık bir tık daha böyle hani yumuşak olmasını bekliyordum açıkçası.
Ha biraz daha süt istiyor diyorsan olabilir belki ama zor ayırıyordum denecek kadar sert bir kek olduğunu düşünmüyorum.
Kadir Bey,
Sen lezzetini beğendin mi?
Sosunu beğendim evet.
Sosunu beğendim. Peki.
Kadir Bey lafınızı bölüyorum. Pandispanya zaten sütü kaldırabilecek, kaldırdıkça kabarabilecek bir şey. Yani hani fazlasıyla koyabilirdi.
Yok, normal pandispanyayı gayet iyi biliyorum. Enli ve derin oluyorlar.
Evet.
Pas- pastanede çalıştım da. Bu adı pandispanya ama görüntü olarak bildiğiniz pandispanya gibi değil. O yüzden söylüyorum.
Anladım.
Onun tarifi başka.
Yani normalde pandispanyayı kalın yaparız. Ortadan hasta ince testereyle dört beş kat böyle bölerler. Bu çok ince bir pandis. Pandispanya gibi bile değil. Böyle ağlayan pastanın keki tarzı gibi bir şeydi yani.
E, Traliçeninki de aynı şekilde oluyor. Oradan biliyorum. Yarın işte
Ama traliçe daha yüksek bir kek. Bu daha alçak bir kekti.
Evet, bu kadar değil.
anladım.
Peki Melih Hanım?
Evet, kremamızı beğendim. Ellerinize sağlık. Güzel olmuş. Kekimiz dediğimiz gibi arkadaşlarım biraz kuru olmuş. Ee, ben şeyden olabilir miydi? Çırparken yumurta e, şekerimizi tam erimediğinden dolayı belki o yüzden çok fazla kabarmamış.
on dakika çırptım. Hatta en son seslendiler hani sultan sultan diye, sonra kapattım. Bayağı köpürte köpürte kapattım.
Ama fena da olmamış yani, kötü bir kek değil.
Peki afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Ellerine kollarına sağlık. Kekin tek problemi sütü biraz soğukken döktün.
Afiyet olsun.
Direkt sıcakken dökmedin, sen kendinde dedin ya.
Aa evet, hatırladım şimdi.
Biraz soğudu kekim. En başta sıcak dökseydin biraz daha rahat emerdi.
Evet, hatırladım şimdi.
Kekin sert değil, sadece hafif kuru kalmış. Sütü biraz daha emermiş.
O da sütten dolayı evet.
Ama muhallebin efsane olmuş. Kıvamı hiç topaklılık yok. Gayet böyle buram buram o beyaz çikolatanın aromasını alıyorum. Ben tatlını beğendim. Kremasını falan beğendim.
Afiyet olsun Kadir Bey.
Uyumu da güzel olmuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.